Lokman kim gelse yaramazdır Yaramı sarmaya yarken Nal dayı beğendin mi türküyü? Hihi, hey, Hiç hey. hey, ettim vallahi havayı <laughs> Ne oldu dayı? Hastalandın mı yoksa? Yok ya hastalanmadım da Haşin döndü birden Açıktan gözün mü karardı yoksa? Yok ya ondan değil de Ne diye bilemedim ki Haydi kalk bakalım kalkabileceğin mi ayağa? Tabi kah kalkarın <laughs> ya. Haydi kalk, buraya gel. Bak azın varmış burada. Hüle mi ya? Ya kaç hele sen de be. Ben demedim mi benim kahar azı katardı insana? sana. Dedin da dedin. Hüle ne diyor? De yok dedin ya. Hadi mi? Saka yap altı dedik. Çayımızı içelim. Arabaya biner dinlenelim nereye gideriz. Belki giderken bir ağacın altında biraz da köye vas alırız. Tamam olur. Tepsi öyle. bir alayım bir. <laughs> Siz ne fısılda öyle? Mehmet amca daha ayranlar içmedik bu ne ya? Ya buyurun onu da çirşiniz ya. Evet amca, İbrahim Bey'e çay içip kalkalım diyordum ama bayağı <laughs> iyisiniz yani. Çok sağ olun. Önünü. Durun bakalım ya. Nereye gideceksiniz? Sizi salan kim? Gendellerle dikti. De. Kaba, kaba döşecekler, tertemiz çarçaflar var. Onları serenin orada yatırsınız. Akşam size pilav şey da pişireyim. İyi yatırsınız. Nereye gideceksiniz de? İlahi Mehmet amca Çok iyi adamsınız. Allah sizden razı olsun ama bizim gitmemiz gerek. Eskiden var ya, bizim köyde çay şimezleriydi, şerbet çelleriydi. Ayranı da bardaktan değil, tasla çölmekten içerlerdi. Şimdi herkes şiirdeki gibi bardaktan çel oldu ya. Anlaşılan köylerde küçük birer şehir oluyor. Aynen oğlum. Eskiden başka bir Mehmet amca, bize daha başka anlatacağınız hikayeleriniz var mı? Eskiden ta 40-50 sene evvel insanlar birbirine daha yakın idi. Konu komşu bahçede birbirine yardım eder. Para pulun Ya, yazın ekinde arkadaşlar ekine gider. Birbirine yardım eder gelirler Yani herkes birbirinin işini kendi işi gibi görür, Para pulun Şimdi ol baba takma Demek buralar da öyle oldu. Ee başka Mehmet amca? Yani diyeceğim köylü umumu olarak yol yapmaya gider okul, cami inşaatlarında beraber medyanın çalışırlardı. Kısım akraba, daha da bahçede birbirine yardım eder, para bulunmazlardı. Yazın ekim zamanında 5-6 arkadaş toplanıp ekini çirpiştirirdik ve selam. Biz ekin işlerken efendime süleyin, etim koksana kumpiren miyim? Öyle bir hava asılırdı ki... Küçükten görmedim zamanlar... <laughs> Anne kulca Hocet atanana damlar